Kalabalık geldi. Aldım birini. İki var önümde. Oo, İkisinin de canı az. Bir daha baygın. Araba arkasında değil. Tamam. Tamam, temiz. Kaçalım. O araç var. Bir baygın. Durma durma durma. Bırakma. Bırakma. Bir kişi daha var.
Their vehicle is smoking. Awesome.
Temiz. Hiç durma, devam. Önümüzdeler. Biri baygın. Aa, nasıl düşmesin? Çok iyi, devam. Ağaçta.
Awesome.
Tamam, baygın o arkadaki.
Awesome.
Çekersin onu. Adam gördünüz mü hiç be? Şu karşıda vardı. Sisin orada da. Şuradan mermi alayım.
Hayır.
Nerelerdeler ya?
Watch out.
Nerede? O, o tamam.
Watch out.
Bir numara gel, bizi de al o zaman.
Watch out.
Araçla dolaşalım gene. Çok açıktayız la. Hop binemedim.
Watch out.
Aa. Lan iki. Oy. Refleks attım ya. Devam. Aa. Dön arkasını. Nasıl?
Watch out.
Oo. P doksan varmış. Bak uçuyor önümüzde. Hop tamam. Diğeri de burada galiba ya. Kulübe tarafında bak. Temiz.
Elinize sağlık.
Sizin de.